Merhaba arkadaşlar, Çatı Katı Aşk 4. bölüm fragmanıyla bizi şaşırtmaya devam edecek. Ekranların yeni romantik komedisi olarak öne çıkan Çatı Katı Aşk'ta 4 gencin hem imkansız hem de komik aşk hikayesi anlatılıyor. Eğer siz de benim gibi Ayşen Ateş, Yasemin Demir aşkını destekliyorsanız beğen butonuna basın, sayımızı bilelim. 4. bölümde Ateş Ayşen'e aşık olduğundan emin olacak. Aynı zamanda Ayşen de Ateş'e karşı bir şeyler hissettiğini fark edecek ve Ateş'ten köşe bucak kaçacak. Gelelim favori çiftim olan Yasemin ve Demir arasında yaşanacaklara. Demir, Yasemin ve Ateş'in evliliklerinin sahte olduğunu öğrendikten sonra Yasemin'e karşı bakış açısını tamamıyla değiştirmişti. Yasemin'in çok becerikli olması ve kalbinin güzelliğinden Demir fazlasıyla etkilenmektedir. Yasemin'in ise şu an gönül işleriyle gerçekten hiç alakası yok. 4. bölümde bol bol Ayşen ve Ateş'in sahnelerini izleyeceğiz. Eğer siz de benim gibi Yasemin ve Demir'in sahnelerinin artmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin.